İslamiyet'te evet rüyalar önemlidir. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, nübüvvetin kırkta birinin e, rüyalar yoluyla olacağını söyler. Ancak e, İslamiyet'te rüyaların şöyle bir ayrımı vardır. Rahmani rüyalar, şeytani rüyalar ve edâsu ahlam denilen karışık düş manasına gelen kısmı. İslamiyet'e göre evet e, gelecekten bir mana taşır. Yani gayb aleminden şehadet alemine bir menfez gibi düşünülür rüyalar ama bu rahmani rüyalar için geçerlidir. İslamiyet edâsu ahlam denilen karışık düş manasına gelen, yani aslında bizim psikolojide bilinçaltı rüyası dediğimiz kısmı tabire değer bulmaz. Hı. O kısmı tabir etmez çünkü gelecekle ilgili bir anlamı yoktur. Hı. Biz psikoloji anlamında ifade edecek olursak rüyalar bizim geçmişte yaşadığımız her türlü maruz kaldığımız işte bilginin, yaşantının, travmanın belki hepsinin bir ortaya çıktığı bir alan. Yani psikoloji açısından baktığımız zaman evet bilinçaltı rüyaları insanın iç dünyasını yansıtır. Hatta öyle bir yansıtır ki e, bizim halı altına süpürdüğümüz şeyler bile rüyalarda ortaya çıkar. Yani psikolojinin genel anlamıyla rüyaya bakış açısı, açısı budur.